Adına 10 Aralık 2020 tarihli mektubumuzdaki önerilerin değerlendirilip somut adımlar atılmasıydı. Önerilerimize hiçbir yanıt gelmemesiyle birlikte bugün siz değerli basın mensubu arkadaşlarımıza bu açıklamaları yapma zaruriyeti doğmuştur. Sözlerimi Hacı Bektaş Veli'nin eline, diline ve beline sahip çık sözü ile bitirmek istiyorum. Eline sahip çık ifadesindeki el, ildir. Yani yurt ve vatandır. Beline sahip çık ifadesindeki bel, topraklar ve topraktır. Türk milleti için toprak kutsaldır. Diline sahip çık ifadesindeki dil, ağzımızın içindeki organ değil, konuştuğumuz dildir. Türkçemize sahip çıkın ki yozlaşmasın ve kaybolmasın demiştir. Ben bugüne kadar partimin içinde kalarak önce Yalova olmak üzere güzel ülkemin eline, beline, diline sahip çıkmaya çalıştım. Bundan sonra da tüm çabam bu olacaktır. Atatürk'ün çizdiği yolda yürümek olacaktır. 25 yılı aşkın süredir Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olabilmesi için var gücümle çalıştım. Partim için yapmış olduğum her çalışmadan onur duyuyorum. Israrlarımıza rağmen birlikteliğimizi sağlayamadık. Ancak ciddi bir uyarı ve işaret fişeği olacağını düşünerek partimizden istifa ediyorum.
Saygıdeğer Türk milleti ve değerli basın mensupları. 24 Haziran 2018'de Karabük'ten Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili seçildim. 40 yıllık bir hekim ve çocuk hastalıkları uzmanı olarak Karabük ve Safranbolu'da uzun yıllar hizmet ettim. Seçim sürecinde ve öncesinde Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkeleri doğrultusunda önce vatan, önce bayrak diyerek göreve başladım. Meclis kürsüsünde Batı Karadeniz bölge toplantısında, kapalı grup toplantısında 27 Ekim 2020'de Sayın Genel Başkan'la görüşmemizde, Sayın Genel Başkan'ın Karabük ziyaretinde partimizin Atatürk'ten uzaklaşmasının, partimizin terörle arasında mesafe koyamayan HDP yönetimiyle arasında mesafe koyamamasının, milli unsurlara ötekileştiren yaklaşımının ve yamuk ittifak politikalarının partimize zarar vereceğini belirttim. Yine önce partimizin öz evlatlarını ve partimizin birliğini düşünmemiz gerektiğini ısrarla anlattım. Ancak düşüncelerimiz hiç ciddiye alınmadı. Partimizin öz evlatları ve tabanımızda bize gönül vermiş seçmenlerimizden ziyade yamuk ittifak halindeki eski ve yeni dostlar tercih edildi.
Nihayet 8 Aralık 2020'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onurlu kürsüsünde HDP hariç tüm grupların alkışladığı tarihi bir konuşma yaparak Türk milletini ve partimizi uyardım. Atatürk'e Atatürk demekten imtina edenleri ve milli ordumuza dil uzatanları Türk milleti, Türkiye Büyük Millet Meclisi onurlu kürsüsünden Türk milletinin takdirlerine bıraktım. Ne pahasına olursa olsun iktidarda kalmak ya da ne pahasına olursa olsun iktidarı alabilmek için değil, memleketi karpuz gibi ikiye bölmeden, icat çıkarmadan tek çıkar yol Türk Milleti İttifakı'dır dedim. Partimizin politikalarında değişiklik olmaması üzerine bütün milletvekillerine 10 Aralık 2020'de mektup yazarak görüşlerimizi ilettik. 100 yıl önce Mondros Mütarekesi'nden 2 hafta sonra 13 Kasım 1918'de emperyalist güçler tarafından Osmanlı'nın başkenti İstanbul işgal edilmişti. İşgal kuvvetlerine karşı ilk kez 14 Mart 1919'da özgürlük için baş kaldıran Tıbbiyeli Hikmet ve zamanın güçlü Osmanlı Paşası Harbiyeli Mustafa Kemal Paşa ve de bu işgale karşı isyan edip Kuvayi Milliye'ye katılan Atatürk'ün yakın düşünce ve yol arkadaşı Cumhuriyet Muallimi Mustafa Necati emperyalistlere karşı Ulusal Kurtuluş Savaşı'nı yürüterek Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuşlardı. Tam bu noktada tarih tekerrür etmektedir. Kaderin cilvesi yine bir yurtsever tıbbiyeli, bir kahraman harbiyeli ve bir vatansever Cumhuriyet muallimi olarak tarihin sahnesine çıkıyoruz. 100 yıl sonra bugün Atatürk'ün iki büyük eserinden biri olan Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün gösterdiği istikametten sapmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi'ne Atatürk'ün yoluna dönene kadar istifa ediyoruz. Türkiye seçeneksiz değildir. Analar ne yiğitler doğuruyor. Memleketimizde güneşli güzel günler yakındır. Zihninizi boşaltınız. İnat ve düşmanlaştırma üzerine kurulmuş bu ittifakları ve birbirinizi alt etme politikalarını terk ediniz. Karabük milletvekili olarak Karabük'ümüze ve bütün ilçelerinde yaşayan halkımızın tümüne saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Milletimizi kamplara bölerek ve birbirlerine neredeyse düşman ederek yapılacak siyasetten medet ummanın milletimize yararı olmayacaktır. Artık milletimizin tümünü kucaklayarak ve kamplara bölünmeye çalışan halkımızı barıştırarak yeni bir yol açıp siyaset yapmak Türkiye'miz için yegane çıkış yoludur. Türk milletine hayırlı olsun.